Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere çinekop lüfer takımı nasıl yapılır onu göstereceğim. Bunun için 3 adet kanca, 1 adet fır döndü, 1 adet mantar lazım. Önce birinci kancayı bağlıyoruz. Videoda gözükmesi için misine yerine kırmızı ip kullandım. Birinci kancadan bağlamaya başlıyoruz. Bağlama videoları sayfamda var. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi ikinci kancayı bağlıyoruz. Farklı farklı bağlama stilleri var arkadaşlar. Siz istediğiniz gibi bağlayabilirsiniz. İkinci kancamızı da bağladık. Şimdi üçüncü kancamızı bağlıyoruz. Gördüğünüz gibi 3 kancayı bağladık. Şimdi arkadaşlar zokanın mantarını takacağız. Bunun için yorgan iğnesi lazım. Mantardan geçirebilmemiz için.
Bunu olduğu kadar düz bir şekilde çıkaracağız ama çıkmazsa, kenardan çıkarsa çok da önemli değil. Şu şekilde oldu arkadaşlar. Şuradaki fazlalığı da alıyoruz. Arkadaşlar şimdi de fırdöndüğü bağlayacağız. Fırdöndü bağlaması ile ilgili de video çekeceğim. İleriki zamanlarda onu da kanalımdan izleyebilirsiniz. Zokamız hazır. Bunu nasıl bağlayacağız? Oltadan gelen klipsimize önce ağırlığımızı takacağız. Bu akıntıya göre değişir. 50 olur, 60, 80, 100, 150, 200'e kadar gider. Önce ağırlığı takıyoruz oltadan gelen klipse. Sonra zokamızı takıyoruz. Bu şekilde zokamız hazır. Yem takmasında, canlı yem takmasını da kanalımda bulabilirsiniz arkadaşlar. Zokaya canlı yem nasıl takılır bulabilirsiniz. Videomu beğenip kanalımı takip ederseniz memnun olurum.